Her gün en az bir yeni video gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videolarımızı beğenebilirsiniz. Ayrıca yorumlarınızı da bekliyoruz.
Yakup'a aynı şeylerin bana da olduğunu söyledim. Ne olacak? Her şeye yeniden mi başlayacağız? Ben bundan sonrasını kaldıramam dedi. Doğru söylüyordu aslında. Beni koruyan bir şey vardı ama o savunmasızdı. Merak etme, korkma dedim. Hocaya gittim. Bize çare bulacak inşallah. Aradan 2 gün geçti. Yine o geçen sürede evden sesler geliyordu. Ayak sesleri, koridorda sanki birisi hareket ediyordu. Ne kadar zorlarsam o kadar da korkuyordum. Annemle yeri geldiğinde aynı odada bile kalıyorduk artık. O gün bayağı yağmur yağıyordu. Akşamdı. Gök gürültüsü korkuma korku katıyordu. Çocuk gibi olmuştum. Bir ara elektrikler gitti. 5 dakika falan kesildi yine. Korku psikolojisi yaşıyordum. Bir şeyler olmasını bekliyordum. Ardından gece yarısı oldu ve kapı çaldı. Hayırdır dedik. Korktuk annemle. Gittik, kapıyı açtık. Nazan teyze karşımızdaydı. Kadın telaşla, korkuyla. Emre evde yok. Odasında da yok. Odasına girdim. Çok ama çok kötü durumdaydı. Ne olur gelin bakın, bana yardımcı olun dedi. Kadın belli ki bayağı korkmuştu. Gittik eve. Rıdvan amca yatağında yatıyordu. O da telaşlanmıştı. Ama ayağa kalkması zor olduğu için kalkamadı. Gittim Emre'nin odasına. Hay lanet olsun dedim. Ne yapmış bu çocuk? Yerlerde kemikler, duvarlarda kanla yazılmış Arapça şeyler, masanın üstünde büyü yapmak için değişik malzemeler, bir çanağın içinde kırmızı bir şey vardı. Baktım, içindeki kandı. Ayrıca odada değişik berbat bir koku vardı. Dolaba doğru yaklaştım. Koku artıyordu. Dolabı açtığımda içimden bir küfür ettim. 2 tane kedinin cesedi duruyordu. Kemikleri vücudundan ayrılmıştı. Emre, bunu nasıl yaparsın dedim.
Nereye gitti bu çocuk? Neden bunları yaptı? Oradan dışarıya çıktık. Emre'yi aramaya başladık. Dışarısı dediğim gibi yağmurluydu. Tam çıkacaktık ki dış kapı açıldı. İçeriye Emre girdi. Eline baktığımda yine lanet olsun dedim. Bir kedi vardı. O da ölmüştü. Boğazlamış mıydı, ne yapmıştı bilmiyorum ama hayvan hareketsizdi. Ne yapıyorsun sen Emre? Ne yaptığının farkında mısın dedim sinirle. Bunları sana o mu yaptırıyor? Sen yapamazsın böyle bir şey dedim. Bunu dediğim an Emre kediyi atıp boğazıma sarıldı. Sakın dedi. Onun hakkında bir daha kötü bir şey düşünme. Ben nefes alamıyordum. Çok güçlü sıkıyordu. Gözleri kızarmıştı. Sonra bıraktı beni. Kediyi alıp odasına gitti. Biz korkuyla Emre'yi izliyorduk sadece. Hareket edemiyorduk. O gece çok kötü geçti. Yine sabaha kadar uykusuz bir günüm olacaktı. Sabah hocaya gidecektim. Sabah olduğunda yola koyuldum. Gittim hocanın evine. Odaya geçip oturduk yere. Hocanın önünde kağıt, mürekkep, kalem, kibrit ve bardağın içinde su vardı. Hoca kağıda Arapça bir şeyler yazdı ve efk çiziyordu. Bana öldürdüğümüz üç harflinin adını sordu. Sonra benim ne zaman doğduğumu ve annemin adını sordu. Yine oraya bir şeyler yazdı. İsimler saymaya başladı. Hoca isimleri sayarken bir kibrit yakıp kağıda tutuşturdu. Kağıt yanarken kibrit daha da yüksek alevlenmeye başlamıştı. Hoca kibrite odaklanmıştı. Kibrit söndü. Yanık kibriti hoca suya attı. Kağıt da kül oldu. Hoca yüzüme baktı. Resmen acıyan bir şekilde izliyordu beni. Çok kötü, çok kötü dedi. Oğlum, öldürdüğünüz üç harflinin intikamını alıyorlar sizden. Kendinize mukayyet olun. Bu işin kurtuluşu Allah'a kalmış. Artık bol bol Kur'an okuyun, dua edin. Abdestsiz gezmeyin. Ben de sizin için dua edeceğim dedi. Kafama eğdim. Moralim çok bozulmuştu. Bir bu eksikti. Nereden bulduysam o kitabı, başıma beladan başka bir şey getirmedi dedim içimden. Çıktım oradan. Sokakta yürüyordum tek başıma. Bitkin düştüm. Ne olacaksa olsun dedim, kendimi bıraktım resmen. Yakup'u düşündüm. Çocuk ölümden dönmüştü. Nasıl başa çıkardı şimdi bunlarla? Emre'yi düşündüm.
Bir üç harfli onu ele geçirmişti. Onun kontrolündeydi artık. O ise başka bir dertti. Bize musallat olanların Emre'ye musallat olup olmadığını bilmiyordum. Eve gittim. Dershane, sınav falan haliyle her şeyi unutmuştum. Annem, kadıncağız Kur'an okuyup duruyordu evde. Akşam oldu. Evet, yine akşam oldu. Karanlık bastı yine. Nefret etmeye başladım bu kabustan. Bugün ne olacaktı merak ediyordum. Annem ile birlikte aynı odada yatıyoruz artık. Yine yattık. Annem hiçbir şey duymamasına, görmemesine rağmen ben yine sesler duyuyordum. O ayak sesi yok mu koridordan gelen? İşte o ayak sesi beni bitiriyordu. Dışarıdan gelen kedi sesleri, bebek sesleri beni psikolojik olarak öldürüyorlardı yavaş yavaş. Tek isteğim o karanlık gölge gibi şeyin ya da şeylerin karşıma çıkmamasıydı. O gün abdest alarak yattım. Gece ilerlerken dışarıda, balkonda bir şeylerin hareket ettiğini gördüm. Gidip bakamadım ama içeri giremedikleri belliydi. O gün sabah ezanına kadar uyuyamadım. Orada bekliyorlardı. Ezandan sonra gittiler. Sonunda biraz da olsa düzgünce uyuyabilmiştim. Ertesi gün Emre'nin yanına gidecektim. Hem nasıl olduğuna bakacaktım, hem de o lanet olası kitabı alacaktım. Gittim evlerine. Tam kapıyı çalacaktım ki Nazan teyze açtı kapıyı. Elinde valiz vardı. Dışarı çıkarttı. Ne oldu Nazan teyze dedim. Gidiyoruz oğlum dedi. Artık korkunun ötesine geçti. Geceleri sesler geliyor. Kapılar açılıyor, kapanıyor. Işıklar yanıp sönüyor. Mutfakta bardaklar kırılıyor. Dün gece en kötüsü oldu. Emre elinde kanlı bir bıçakla yanımıza geldi. Bizi tehdit etti. Sesi kendi sesi değildi. Çok kalın çıkıyordu. Bizim bu evi terk etmemizi söyledi. Gidiyoruz buradan. Annemlere gidiyoruz dedi. İçeriden Rıdvan amcanın sesi geliyordu. Yanında yardım etmek için gelen kardeşi de vardı. Rıdvan amca, oğlum ne yapacağımızı bilmiyoruz. Elimiz kolumuz bağlandı. Ne olur Allah rızası için yardım et dedi. Ben çaresiz bir şekilde baktım sadece. Ben bir Emre'nin yanına gideyim dedim. Gittim, kapıyı çaldım. Emre benim, kapıyı aç dedim.
Kapının kolunu çevirdim. Kilitliydi. Kapıyı yumrukladım. Emre, aç şu kapıyı dedim. Ardından Emre hiç anlamadığım dilde bir şeyler söyleyerek bağırdı. Kapı birden açıldı. Kitabı bana fırlattı. Buna ihtiyacım yok artık. Sakın bir daha buraya gelme dedi. Ben yapma Emre, ne olur. Neye dönüştüğünü görmüyor musun? Birlikte kurtulabiliriz. Hadi hocaya gidelim dedim. Gözleri yine kızardı. Bana baktığında ağlayacak gibiydi. Sanki kurtar beni demek istiyordu ama onu engelleyen biri vardı içinde. Sonra yavaş yavaş arkasını döndü. İçeri girdi. Kapıyı kilitledi. İşte o andan sonra bütün umudum tükendi. Önce kendi derdimi halletmem gerekiyordu. Bunu biliyordum. Yerden kitabı aldım. Dışarıya çıktım. Nazan teyzeden ne olur ne olmaz diye anahtarı da aldım. Eve gittim. Yatağa uzandım. Ne yapabilirim diye düşünüyordum. Uykusuz olduğum için uyuyakalmışım. 2-3 saat uyuduktan sonra uyandım. Bir duşa gireyim dedim. Bilinçaltım beni korkutuyor tabii. Her zamanki gibi sanki bir şey olacakmış diye düşünüyordum. Hızlıca banyodan çıktım. Akşam oldu. İnternette takılıyordum. Gözüme uyku girmeye başladı. Çok kötü bir ağırlık çökmüştü. Girdim yattım yatağa. Yine çok korkutucu bir rüya gördüm. Rüyamda annem, babam, ben oturma odasında oturuyorduk. Babamı rüyamda çok az görürdüm. Vefat edeli çok uzun zaman olmuştu. Oturuyorduk işte. Elektrikler gidiyor, birden karanlık çöküyor. Odaya, ben mutfağa mum almaya gidiyordum. Yakıyordum bir tane mum. Oturma odasına dönüyordum. Annem, babam yoklardı. Bağırıyordum. Neredesiniz diyordum. Diğer odalara bakıyordum. Bütün odalar boştu. Birden deprem olmaya başlamıştı rüyamda. Kahkaha sesleri geliyordu. Rüya adeta gerçek gibiydi. Koridora çıkıyordum. Koridorun ucunda annem, babam ayakta durmuşlar, bana bakıyorlardı. Deprem geçiyordu. Kahkaha sesleri kesilmişti. Annemle babamın yanına yavaş yavaş yaklaşıyordum. Suratlarına bakıyordum. Suratları çürümeye başlıyor, kurtçuklar çıkıyordu. Çok korkunç bir hal alıyordu. Ardından birden üstüme yürümeye başladılar. Ben korkuyordum. Kapıya doğru ilerliyordum. Kapıyı açmaya çalışıyordum ama açılmıyordu. Gittikçe bana yakınlaşıyorlardı. Kapıyı sonunda zorlayıp açıyordum.
Aşağıya inecektim ama merdivenin olduğu yerde bir duvar vardı. Mecburen yukarıya doğru çıkmaya başladım. Annemle babam da beni takip ediyordu. En son çatıya çıktım. Çatıda artık kaçacak yer yoktu. Bana çok yaklaşmışlardı. Tam bunlar olurken birden uyandım. Uyandım ve birden şok oldum. Dışarıda sabah ezanı okunuyordu ve ben çatıdaydım. Birden ne oldu? Nasıl buraya geldim? Hayatımda hiç uyur gezerde gezmemiştim. Rüyanın etkisi hala sürüyordu. Kapıya baktım. Biri beni takip ediyor mu diye meraklanmıştım. Neden böyle oldu diye düşündüm. Bana zarar veremezlerdi. Muskayı kontrol ettiğimde boynumda değildi. İşte şimdi mahvoldum dedim. Gittim hemen aşağıya, banyoya baktım. Duş alırken çıkarmıştım. Geri takmayı unutmuşum. O saatten sonra uyuyamadım. Sabah 8-9 gibi kapımız çaldı. Annem gidip kapıyı açtı ve beni çağırdı. Ne oldu dedim. Karşımda iki tane polis memuru duruyordu. Buyurun dedim korkuyla. Bir şey mi yaptım acaba? Bizimle merkeze geleceksiniz dedi. Ne ile ilgili dedim. Yakup ile ilgili. Bu gece intihar etmiş. Bileklerini jiletle kesmiş dedi. İşte orada dünyam başıma yıkıldı. Bağırmaya başladım. Kapıya vurdum. Ağladım. Annem ve polisler beni sakinleştirmeye çalışıyordu. O gün kendimde çok büyük suçluluk hissettim. Dilim kopsaydı da bu kitaptan bahsetmeseydim dedim. Merkeze gittik. Amirin yanına vardık. Olayın benimle ilgili kısmı nedir diye sordum. İntihar etmeden önce bir mektup yazmış. Mektupta sizin adınız yazıyor. Size yazmış mektubu dedi. Neyi vardı, ne sorunlar yaşıyordu dedi. Ben de düşündüm. Üç harfliler musallat oldu desem inanmayacaklar. Yaşadığımız şeyleri anlatsam deli muamelesi göreceğim belki dedim içimden. Psikolojik sorunları vardı. Bana sürekli geceleri halüsinasyon gördüğünü söylerdi. Son zamanlarda iyice arttı. Sanırım bu şizofreniye kadar varmış olabilir dedim. Ardından mektubu sordum. Okuyabilir miyim dedim. Verdiler. Okumaya başladım.
Tahammül edemiyordum artık. Her gün başka bir şey yaşıyordum. Gecelerim kabus oldu. Hayatımın en güzel yılları işkence gibi geçiyordu. Keşke o gün hiç bulaşmasaydım bu işe. Ölümden döndüm. Kendimi kontrol edemedim. Kendimi kontrol edemiyorum. Ağlıyorum. Sürekli ağlıyorum. Onlara yalvardım. Geceleri onların gelmesini beklerken ağlıyordum. Karşıma çıktıklarında yalvarıyordum. Onlar beni hiç dinlemedi. Psikolojim alt üst oldu. Ne olur bana yardım et. Ben ölsem bile bu işin peşini bırakma. Dayanamıyorum. Nefesim daralıyor. Uyuyamamak ne kötü. Bugün içimden bir his her şeyin biteceğini söylüyor. Artık ağlamaktan da sıkıldım, korkmaktan da, zarar görmekten de. Evet, kendi hikayemi bitireceğim. Seni yalnız bırakacağım. Kendine dikkat et. Ailem. Evet, ailemin zarar görmesini istemiyorum. Onlara da gidecek bu işin ucu, biliyorum. Ama gitmeden ben bu işi burada bitiriyorum. Allah'a emanet ol kardeşim. Mektup aynı bu şekildeydi. Amire, mektup bende kalabilir mi dedim. Tabii kalsın dedi. Zaten size yazılmış. Kendimi okuduğumda çok kötü hissettim. Çaresiz birinin gözümün önünde gitmesi çok acı veriyordu bana. Artık bir şeyler yapmalıydım. Eve gittim. Kitabı açtım. Tek tek sayfaları okuyordum. Kitapta bir yer gördüm. Aklımda bir şeyler şekillenmeye başladı. Ama çok riskliydi. Yapıp yapmamakta çok kararsız kaldım. Kaybedecek bir şeyim yoktu. Bunu da biliyordum. Karar verdim. Kitapta yazılan isimleri davet edecektim. Bunlar ifrit isimleriydi. Fakat bu kadar kolay değildi. Kitapta uygulanan şeyleri aynen yapmalıydım. Yoksa benim için zararlı olabilirdi. 3 gün riyazete girmem gerekiyordu. Belli sayıdaki esmaları okumam gerekiyordu. 3 gün boyunca bunları yapmaya başladım. Çok fazla Kur'an okuyordum. Geceleri zaten az uyuyordum. Beni rahatsız ediyorlardı yine. Ama bu sefer korunmam daha kuvvetliydi. Biliyordum. Ve sonunda 3 gün geçti. Her şeyi tamamlamıştım. Gece yarısını bekliyordum. Belli bir vakitte yapılması gerekiyordu.
Gece yarısı oldu. Vefkleri, isimleri kağıda çizdim. Rulo şeklinde yaparak bağladım ve siyah mürekkeple suyun içine attım. Sonra dışımdan isimleri saymaya başladım. Gözlerimi kapadım. Bu arada yine korkuyordum. İsimleri daha kuvvetli saymaya başladım. Kulağım çınlamaya başladı. Kalbim farklı ritimde atıyordu, hissediyordum. Ardından birden kulağıma darbe aldım. Sanki kulağım çok kötü bir şekilde çınlamaya başladı. Sadece çınlamanın sesini duyuyordum. Bayılacak gibi oldum korkudan. İsimleri saymayı bıraktım. Çınlama yüzünden kendi sesimi bile duyamıyordum. Ardından olan oldu. Onların seslerini duydum. Gözlerimi korkudan açamadım. Bana seslendiler. Ne istediğimi sordular. Sesleri çok ürkütücüydü. İlk başta konuşamadım. Bu sefer daha yüksek sesle sordular. Mecburen cevap verdim. Bana musallat olan üç harflilerden bahsettim. Bana yardım edin ne olur dedim. Onlardan kurtulmak istediğimi söyledim. Bana yardım edeceklerini söylediler. Tabii bir şartları da vardı. Bir can karşılığında istediğimi yapacaklardı. Ben de kabul ettim. Onların direkt yardım etmeyeceğini biliyordum. Bir şarta bağladıklarını biliyordum. Öyle yazıyordu. Hemen oradan kalktım. Emre'lere gittim. Zili çalmama rağmen kapıyı açmıyordu. Yanıma anahtarı almıştım Allah'tan. İçeri girdim. Emre'nin kapısını çaldım. Emre benim. Aç kapıyı ne olur. Bitecek her şey dedim. Emre yine bana gitmemi söylüyordu. Bu sefer bayağı zorladım. Sonunda kapıyı açtı. O kapıyı açtığında içim gitti. Çocuğun artık korkudan, kederden yüzü çökmüştü. Ağlamaktan gözaltı torbaları şişmişti. Bana baktı çaresiz bir şekilde. Kafa salladı. Hayır, yapamam dedi. Bana sadece onun adını söyle dedim. Ne olur, bana adını söyle. Bitecek her şey dedim. Birden evin kapıları açılıp kapanmaya başladı. Ben sinirlendim. Dışımdan bağıra bağıra Ayetel Kürsi'yi okumaya başladım. Ben okudukça Emre kulağını tıkıyordu. Çocuk acı çekiyor gibiydi. Okumayı bitirdim. En son elini kulağından çekti.
Ne olur Emre dedim. Söyle adını. Hemen şimdi. Söyle dedim. Bana dişi üç harflinin adını sonunda söyledi. Ardından hemen eve gittim. Yine vefkleri yazdım. Aynı şeyleri yaptım. İsimleri saymaya başladım. Kulağıma yine bir darbe indi. Kulaklarım çınladı. Geldiler. Onlara ismi söyledim sadece. Bana bir kağıda onun ismini yazmamı, kendi isimlerinden de vefk oluşturup kağıdı yakmamı istediler. Hepsini yapmıştım. Birden etrafıma hızlıca bir karanlık geldi. Hareketlenmeler oldu. Gölgeler etrafımda hızla dönüyorlardı. Ardından kulağım normal hale döndü. Çınlama geçti. Gözümü yavaş yavaş açtım. Kimse yoktu. Bitti. Buraya kadar dedim. Hemen Emre'nin yanına koştum. Kapıyı açtım, içeriye girdim. Emre yerde yatıyordu. Çok korkmuş gözüküyordu. Yanına gittim. Kardeşim, her şey bitti dedim. Emre korka korka, şoka girmiş bir şekilde konuşuyordu. Bir sürü gölge geldi. Karanlıktılar. Çok hızlı hareket ediyorlardı dedi. Bitti mi gerçekten her şey diye sordu. Bitti kardeşim dedim. Çok şükür kurtulduk. Evet, o gün her şey bitmişti. Emre normale döndü. Nazan teyze eve geri döndü. Rıdvan amca ise bu yolda kurban olmuştu. Kendisi hayatını kaybetti. Geride ise sadece acılarımız kaldı.
Korku Ekspresimize katılıp bizleri desteklemek istiyorsanız videolarımızı beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Hepinize sevgiler.